Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün paylaştığı güncel veriler ile sıcaklıkların düşeceği öğrenilen Şanlıurfa'da dereceler gün geçtikçe azalıyor.
on üç Ekim Çarşamba hava parçalı bulutlu olacak. Sıcaklık değeri en düşük on dokuz, en yüksek otuz derece. on dört Ekim Perşembe hava parçalı bulutlu olacak. Sıcaklık değerleri en düşük on dokuz, en yüksek ise otuz bir derece. on beş Ekim Cuma hava parçalı bulutlu olacak. Sıcaklık değerleri en düşük on dokuz, en yüksek ise otuz derece olacağı açıklandı.